Ve mel hayatud dunya illa la'ibun ve lehv. Şu dünya hayatı, sizin çok önemsediğiniz şu dünya hayatı Allah katında nedir? Ancak bir laibdir ve bir lehvden ibarettir. Oyundur ve zevkten başka bir şey değildir. Sizin şu çok taptığınız dünyanız var ya, Allah katında oyundan ve kısa bir eğlenceden ibarettir. Allah Azze ve Celle dünya hayatını demek ki oyuna benzetiyor, eğlenceye benzetiyor. Neden Allah Azze ve Celle oyuna ve eğlenceye benzetir dünya hayatını? Çünkü oyun ve eğlence de kısadır. Dünya hayatı da aynen öyle kısadır. İnsanlara hoş gösterilmiş bazı şeyler, kadınlar, oğullar, kantar kantar altınlar ve gümüşler, hayvanlar, ziraatçılık, salınmış atlar, Mercedesler yani. İnsanlara hoş gösterilmiş bunlar. Ama bütün bunlar dünya hayatının basit geçimliğidir.
Ve Allah Azze ve Celle kıyamet gününde ben size bunları haber verdim diyecek. Anlamadın mı Kur'an'dan? O halde bak şöyle bir dünyaya, anlayacaksın. Hakikaten de herkes bütün bu nimetleri bırakıp da gitmiyor mu? O halde gerçekten de bunlar dünya hayatının basit geçimlikleri değil miymiş? Kim bu dünyada direkt kalmış? Kim bu dünyada ebedi kalmış veya kalacak? Kur'an'ın dediğinden anlamayan hiç olmasa dünyada gördüklerinden anlasın. Dünya nimetleri ne varıp varamayacağınız kesin değil. O kadar çalışırsınız, sonunda varabilecek misiniz bilemezsiniz. Gece gündüz çalışırsınız, acaba sonunda istediğiniz nimetlere varabilecek misiniz belli değil. Ama Allah için çalışmış olsaydınız, Allah Azze ve Celle'nin size cennetini vereceği kesin. Çünkü Allah vaatte bulunuyor. Benim rızam için çalışanlar, bana şirk koşmadan ölenler, ruhunu teslim edenler, benim davamı ayağa kaldırmak için çalışanlar, bana itaat edenler, kullara kulluk yapmayanlar, bu şekilde canlarını verenler, onlara Allah cennetini vaat ediyor. Dünya nimetlerini hakir görecek, istihkar edeceksiniz. Hiçbir zaman fazla önemsemeyeceksiniz. O nimetlere sahip olduğunuz zaman yoksa şımarır, azgınlaşırsınız. O nimetlere sahip olamadığınız zaman da bunalım geçirirsiniz. Hatta intiharı bile düşünebilirsiniz. Bu dünya nimetlerini büyütmekten kaynaklanır. İntihar edenler dünya nimetlerini çok büyüttüklerinden dolayı o nimetlere de ulaşamayınca işte bunalım geçirirler. Eğer onları küçük görselerdi böyle bir şey de akıllarına bile gelmezdi. Melekler hani Allah'a sormuşlardı, hatırlayın. Neden insan denen varlığı yaratıyorsun ya Rabbi? Ve izkâle rabbuka lil melâiketi inni câilun fil ardi halife. Allah bir zaman meleklere dedi ki ben yeryüzünde halife yaratacağım. Benim vekilim olacak insan denen varlık, onu yaratacağım.
Kalu dediler ki melekler, etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfikud dima. Ya Rabbi sen dediler yeryüzünde fitne fesat çıkaracak, kan dökecek bir varlık mı yaratmak istiyorsun? Böyle bir varlığı neden yaratıyorsun? Biz seni tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz. Sana kulluk görevlerimizi yapıyor, sana isyan etmiyoruz ya Rabbi. Biz varken daha böyle bir varlığı neden yaratacaksın? Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Allah buyurdu ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Ve işte Allah Azze ve Celle onların içerisinden nicelerini İbrahim yaptı, Musa yaptı. Onlara denilmek isteniyordu ki hepsi Firavun olmayacaklar. Hepsi Nemrut olmayacak, Karun olmayacak, Ebu Cehil olmayacaklar. Kimi İbrahim olacak, kimi Musa olacak, kimi Hazreti Muhammed olacak, kimi Ebu Bekir olacak, kimi Ömer olacak. Hepsi aynı olmayacaklar. Ahiret anlayışını ben onlara vereceğim. Ben onlara sonra hesap soracağımı haber vereceğim. Bu dünyayı boşuna yaratmadığımı söyleyeceğim. Dünya nimetlerini ben onlara basit göstereceğim. Dünya hayatını kazanın diye onlara öğüt vereceğim, peygamber göndereceğim. Böylece onlar yükselecekler, yükselecekler, yükselecekler. Dünya bir köprü, ahirete giden bir köprü. Kendisinin bir kıymeti yok. O köprünün tahtalarının, çivilerinin bir kıymeti yok. Ama o köprü bir uçurumun üzerinde kurulmuş. O köprünün karşı tarafında içinde olmayan şeyin olmadığı, yokun yok olduğu cennet var karşı tarafta. Öyle bir saraya götürüyor ki o köprü bizi. O sarayda yok yok. O sarayda ebedi kalınılacak. O sarayda hurilerden tutun da bütün meyvelere, cennet meyvelerine, cennetin bütün nimetlerine ve Allah Azze ve Celle kendinden daha güzelini yaratmamıştır ve Allah orada var. Allah Azze ve Celle'nin cemalini görmek ve Allah Azze ve Celle'nin rızasına nail olmak var orada. Allah'ı gören cenneti bile unutur.
Bütün bunlara sahip olabilmek dünya köprüsünden geçmekle mümkün. Hayat ciddidir. Bunun sonunda ya cennet ya cehennem vardır. Cennet ebedi bir rahmet, cehennemse ebedi bir azaptır. İkisi birbirine tamamen zıttır. Ve bu hayatın sonunda onlardan birisine girilecektir.
Sana vaat edilen o cennetinde melekler ürktü mü cesaretinde?